Ölüm demek. <laughs>
Agam ilk el öldük ama ikinci el biliyorsun ki Umut, biz her şeyi ikiye sakladık. Tekrardan gideceğiz, bu adamları gerekirse bulacağız burada, anladın mı? Bize öyle kolay değil baba.
Her şeyin bir ikinci şansı vardır.
Aynen öyle babuş, yavaştan tekrardan gidelim. Dolmuşta molmuşta yine bulursak en kötü yürüyerek gideceğiz yani.
Gel abim gel gel gel.
Başka şeyler. Aha, aha yine orada bak bak lavuk gel.
Longa gider, longa gider gel.
Yine burada ya.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam hocam, buyurun.
Abi hatırladın mı bizi?
Hayır hocam.
Nasıl hatırlamadın ya?
Buyurun buyurun.
Nereye gidiyor kral bu?
Longa gider longa.
Umut gel gel, Umut gel gel. Abi eyvallah gel.
Günde bin tane adam.
Umut gel, her şeyin başlangıcı bekçi biliyorsun.
Geliyorum geliyorum.
Hocam gelin gelin.
Baba biz dediğim gibi yürüyerek gidelim, boş ver Umut. Vallahi bekçiler olay çıkarır, buradan gidelim.
İyi,
Görüşürüz abi, eyvallah, uzatma.
iyi hocam, kendiniz bilirsiniz. Uzatma uzatma,
Ne öyle şey
Yok abi yok,
hayırdır hocam?
yapıyorsun dayı?
şekilli konuşuyor,
Hayırdır?
Hayırdır beyler?
sinirli zaten. Yani abi ilk el yanlış şeyler yaşadık, olabilir.
Ha? İlkel milkel ne anlatıyorsun hocam?
Baba salsana bize. Polislik olmayalım lütfen hadi.
Uzaklaş lan.
Umut tamam, Umut gel, görüşürüz, gel gel.
Ya dayı şu tipinle Allah aşkına yürü uza şuradan da.
Oğlum uzaklaş lan.
Vallahi bırak. Tamam tamam abi. Gel şuradan geç.
Aferin.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm abi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş.
Abi bu biz şeye gideceğiz de mid tarafına, sıkıntı falan var mı ya?
Hocam oralar biraz gergin ya, hiç gitmeyin.
Anladım abi, neyse bakarız, sağ ol, kolay gelsin.
Eyvallah, görüşürüz.
Hem midi de denemedik baba, belki başka taktik. Aha bir şeyler oluyor lan.
Lan insene aşağı. O çocuğu.
Gel gel.
Ananı s**eyim ben bu şehri yakacağım, yakacağım burayı ben yakacağım.
Ne oluyor lan? Abi ne oluyor? Hop dayı.
İn oğlum aşağı.
Yakacağım lan ben burayı.
Beyler gelmeyin gelmeyin, uzaklaşın.
Abi neler oluyor burada, kurban olayım, ne yapıyorsunuz?
Beyler.
Yakacağım lan ben burayı.
Yapma kardeşim.
Niye dayı? Geçsene şuradan, geçsene Umut, şuradan çıkamıyor muyuz? Dur abi gözünü seveyim, ne kavga etmeye gerek mi var ya?
Lan in. Şiş.
Yakacağım, yakacağım burayı yakacağım.
Abi niye yakacaksın?
Şişko aşağı.
Sebebin ne? <laughs> Dur abi dur. Ne derdin ne?
Canım istiyor. Bye. Bye.
Abi yok mu burada yetkili metkili merci birisi? Bu adam ne işi var?
Hocam ben yetkiliyim, bırakın hallediyorum.
E ne yapacağım bu adamı, nasıl kurtaracağım?
Atla ayı.
Ananın da koydum ayıyı. Senin gibi itfaiyecinin anasını bacısını bana yardım edeceğine bana küfür ediyor.
Dayı senin ismin ne?
Tamam abi niye küfür ediyorsunuz?
Orospu çocuğu.
Dursanız Allah Allah.
Kardeşim ben bu adamı öldürürüm lan.
Tamam abi bıçak bıçak çekti, dur sakin ol, tut Umutcan, şu gülüp duruyorsun sen de adamı tut.
Hayırdır o çocuğu sende bıçak var ya biz boş muyuz lan?
Gel abi gel gel. Sakin ol abi, sakin sakin ol.
Tamam abi dur. Dur abi silah çekti dur abi.
Ayı orospu çocuğu.
<laughs> Tamam abi sakin.
Tamam mı lan?
Tamam abi sakin.
İtfaiyenizi de arabanızı da şimdi ha.
Sakin abi. Abi sakin. Allah aşkına sakin.
Durun abi, niye heyecan yaratıyorsun?
Oğlum benim silah nerede lan? Silah nerede?
Abi, abi ne silah, gözünü seveyim, ne yaşıyorsunuz siz ya?
Silah.
Oo paçam hayırdır?
Ne oluyor lan burada?
Abi gözünü seveyim, nerede
Ne oluyor burada
Yapma.
kaldınız?
hocam?
Adamlar kavga ediyor, silah bıçak çektiler abi ya.
Hayır dertleri neymiş?
Oğlum hayırdır lan?
Hocam hayır,
Yapma abi, yapma abi.
Abi
sakin ol.
Abi yapma aman.
itfaiyeciyi tutun abi, dur abi dur.
Aman. Yapma
Tut abi.
İtfaiyeci indir indir silah indir.
abi yapma.
İndir abi indir,
Oğlum.
İndir silahı indir.
gözünü seveyim abi.
İtfaiyeci.
İndir birader bekçi.
Yakışır mı abi bu, bırak.
Tamam tamam.
Tamam.
Heh, tamam.
Hey siz ikiz dingiller.
Hayırdır abi, ne oluyor? Niye iki?
Hayırdır abi ya?
Hocam hayırdır, siz burada ne işiniz var?
Bir dakika bir dakika Umutcan, bu geçenki bir tane ayı vardı, o yok herhalde, başkası gelmiş, güzel.
Ha. Yok yok.
Abi ne istiyoruz?
Hocam siz hayırdır burada işiniz ne?
Biz bu mahallenin çocuğuyuz.
Abi mahallenin çocuğuyuz da yani siz buranın yeni çocukları.
Oğlum burayı yakacağım ben ben yakacağım.
Lavuk hayırdır sen orada? Hocam siz bir kimlikleri çıkarın bakayım biz bir.
Buyur abi, yani bizim kimliğimiz burada.
Al abi al.
Göster.
İsim yanlış yazıyor olabilir, sıkıntı yok başkan.
Al.
İsim hocam tam gözükmüyor bir Taner Barış ha.
Taner Barış abi de benim şeyiz. Aynen aynen abi, sıkıntı yok. Yeterli.
İtfaiyeci yeterli hocam.
Şehrin de amına.
Ben gidiyorum hocam.
Sen de göster hocam, hayırdır.
Hayırdır?
Abi itfaiyeciden de mi kimlik alacaksınız?
Evet, kimliği göster.
Buyurun.
Aa, öyle.
Esas kavga edenler o hocam.
Aa doğru.
Amına koyacağım ben bu şehri.
Oradan hala bağırıyor.
Kardeşim sen de şuradan.
Tamam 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 abi sakin ol.
Lan lan!
İtfaiyeci seni ananı bak.
Lan ayı!
Amına kodumun çocuğu.
Anam!
Lan ne oluyor?
Yapma abi yapma yapma.
Ne oluyor lan?
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Hadi hadi gel buraya. Dur dur dur.
Baba ne oluyor ya? Umut gel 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 Umut gel babuş gel.
Ha, geldim abi geldim.
Baba neler oluyor Umut, gözünü seveyim. Aa bekçi de ölmüş.
Abi adam atladı adam.
Oğlum Recep abi de mi öldü? Nerede?
Recep abi burada.
Recep abi. Abim benim be.
Alo.
Abi duyuyor musun bizi?
Ekinler dize kadar baş vermeden kör buza buzamış.
Ne diyor lan? Bir şeyler <laughs> diyor Ekin'de. Neyse gel gidelim moruk.
Hikaye anlatıyor abi.
Bu vallahi böyle beynimi yiyeceğim ben artık ya.
Beyler, beyler.
Çok kim konuşuyor lan?
Ne oluyor?
Kim o?
Buradayım.
Neredesin?
Oraya bakın.
Lan nereye?
Nerede? Arabanın arkası orası.
Aha.
Gel gel.
Ha. Abi niye öldürdün sen bu adamı?
Heh buradayım.
Gözünü seveyim.
Gittiler mi?
Gitti gitti. Bekçiler gitti ama bir tane bekçiyi de vurmuşsunuz. Siz mi vurdunuz? Kim vurdu onu? Oğlum bekçi bekçiyi vurdu giderken büyük ihtimal.
O benlik değil.
Bunlar ne yaşıyor ya? Abi bizim kaçalım, polis gelecek buraya. Herkes anons ediyor.
<laughs>
Vallahi
Abi biz gidiyoruz, sen de çok dolaşma burada, gözünü seveyim.
Hadi Allah'a bak.
Gel gel Umut gel. Bunlar yok, insan işi değil yani böyle şeyler. Gel baba gidelim gel. Aha bilgisayar. Oo buradan bir şu videoyu bir beğenelim. Bir de şu Discord'a girelim. Şurada çekiliş varmış, o çekilişlere katılalım. Tamamdır.
abi benim midem bulandı artık ya.
Selamun aleyküm. Oo kral ne yapıyorsun ya?
Oo. Burnunu yedim.
Abi sen bizi duymuyor musun? Alo.
Buyurun buyurun beyler. Hoş geldiniz.
Abi dalga mı geçiyor?
Dalga mı geçiyorsun? Baktın kilitlendin bize.
Dalga mıymış o?
Ne var ne yok kral, tanıdın bizi?
Eyvallah. Yo buyurun.
Ha, tanıma. Baba mitte falan Recep İvedik falan var abi. Buralar ne ne oluyor ya? Var mı bir haberin, bir şey var mı? Dust iki'de neler oluyor?
Ne Recep İvedik oğlum? Ne anlatıyorsun? Dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Baba ne anlatıyor? Baba sen bize oradan bir rakı koysana şurada ilk gitmeden içecek Umut,
Koy rakıyı dayı
Tamam
vallahi
koy.
tamam al.
gerginim.
Geliyor.
Koy. Bak yine atıyor.
Eyvallah. Dayı fırlatma fırlatma.
Buyurun.
Aha Umut gel gel, arkadaki hala adını bak.
Oo.
Arkadaki o sünepe vardı ya bir tane bak.
Aha.
Vale miydi neydi bu? Pişt.
Vale vale gel dal geçelim.
Lan.
Meze ister misiniz? Meze.
Lan gel.
Abi eyvallah sağ olasın, mezeye gerek yok.
Efendim abi.
Gel bak bakayım buraya gel.
Gel lan buraya gel.
Şşt.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
Ya abi telefon istiyorsunuz mu abi?
Ne telefonu sat? Telefon mu satıyorsun?
Abi kullanmalık. Bir dakikalık iki lira.
Ha, lazım olur illaki. Oo Umut Umut gel gel, benim manita orada duruyor lan.
Olur olur abim.
Hatırladın mı onu?
Oho bizimki orada. Vur abi bizimki orada.
O biz tanımaz da dur bakayım çözeceğiz onu da.
O bizi unutamamıştır abi ya.
Unutamaz, ona da bir ayarı verelim. Ama ben diyorum ki bak bu sefer harbi ciddi bir şey yaşayayım mı onunla? Bir ilişki yapayım yani. Evlenmeyek mi? Bizde zamanımız geçti da.
Evlenin abi.
Ölüp duruyor zaten.
Destekçinizim.
İkinci rounduz. Biz gidelim. Dayı görüşürük, Allah'a emanetsin.
Gel abi.
Hocam para değil lan.
Kolay gelsin.
<laughs> Abi parayı vereceğiz ya.
Ne para? Al al. Al. Al.
Hayırdır hayırdır.
Tamam tamam sıkıntı yok abi.
Hey tamam pardon titrek dayım. Dayım. Abi a!
Mahallemizin çocuğuna mı dalıyorsunuz lan? Kolumu çocukları.
Hayırdır la o bu çocuk? İlla bıçağı mı çekelim?
Tamam abi tamam.
Ana.
Aa!
Gel lan.
Yapma yapma yapma.
Lan yürü.
Gel lan.
Yürü.
Gel lan. Gel.
Şerefsizler. Gel ya, bunlarla mı uğraşıyorsun? Dur dur manita var ya beni bir işe yar.
Manitalar gelsin ya.
Aha biri var la yanında. Gel gel.
Fıstık adın ne senin bakayım?
Ne diyor?
Ne diyorsun ya?
Çıtır Insta'yı ver bakayım.
Insta mista hayırdır ya? Kimsin sen?
Abi senin karıya söyle.
Dur, rahat ol sen ver Insta'nı gerisini bana bırak.
Selamun aleyküm.
Yok. Aleykümselam beyefendi.
Ne oluyor biraderim burada, yanlış bir kulak misafiri olduk da çıtır mıtır, hayırdır kanka, M S N'de miyiz?
Yok. Yanlış bir şey yok.
Nasıl yanlış bir şey yok? Doğru bir şey mi yaptın?
Düşürüyorum diyeyim anla.
Düştünüz mü hanımefendi?
Hayır ya.
Biraderim uzaklaş bakayım buradan, ikile sıçmayayım o kemiğine.
Hayırdır lavuk?
Çabuk yürü lan.
Ne diyorsun lan lavuk falan?
Hayırdır amına kodumun topu. Hayırdır?
Saplarım siktir oğlu gidin bak, başımız burnumuzdan aşkın. Ananı avradını var ya.
Harbi.
Ah!
Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça.
E, kaçıyorum hocam hadi siktir.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Gel lan buraya.
Dur!
Dur bak kelini sike.
Hadi lan siktir.
Gel gel Umut gel. Vallahi yorulduk, gel baba bırak bacısı.
Vallahi yoruldum abi.
Of kadın öldü. Ananı avradını ne yapacağız oğlum? Bir anda baksana neler oldu.
Abi polis molis gelmesin şimdi, onu hemen halledelim.
Eee simitçi vardı buralarda bir yerde. Belki ondan öyle bir yardım isteriz. Selamünaleyküm abi. Neredesin şey usta?
Burada abi burada. Usta birazdan geliyor, rahat olun.
Tamam eyvallah sağ olasın.
Selamünaleyküm.
Aha bu kim? Oo dayı yeni mi geldin buraya?
Aleykümselam.
Burası benim mekanım dayı, hayırdır?
Bu geçenki simitçi miydi lan?
Simitçi dayı işte bu. Simitçi bu da abi, simitçi.
Oo benim.
Siz Ahmet mi tanıyorsunuz Ahmet? Benim oğlan çalışıyor burada.
He Ahmet'le konuştuk.
Konuştuk baba konuştuk, sıkıntı yok.
Tamam evlat.
Öyle Ahmet'le de konuştuk abi, bir olayımız var seninle konuşalım dedik. Sen büyüksün, bu olayları da biliyorsun. Baba bir kızı vurdular durakta diyeyim anla.
Hayırdır ne oldu?
Gel abi, öldü mü ölmedi mi, gel bir abi gel.
Kim o? Kim öldürdü bunu?
Abi öldü mü bilmiyoruz işte yani, yatıyor biz de hastaneye götürmüyoruz, bilmiyoruz ne yaşadığımızın farkında da değiliz.
Bizim orospu Nurten bu, orospu Nurten.
Nasıl orospu Nurten ya?
Dostum abi bunu sen ne demek abi, yengen sevgilim olacaktı.
Nasıl ya?
Nasıl yenge? Bak kardeşim ben sana insanca söyleyeyim, sen delikanlı bir çocuğa benziyorsun. Bu orospu, bu, orospu da bunun abisi var. Polat.
Spor.
Sıkıntı eleman diyeyim, sen anla.
Nasıl bir tip abi bunlar, mafya falan ayağı olmasın?
Polat olur. Memati var bunun ikinci abisi, bir ortancısı.
Abi şu yaptıklarına bak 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 bak, İleride çevirme var, yaptıklarına bak ya.
En küçüğü var Abdülhey var. Bak aman akudum serserisine bak.
Serseri bunlar vallahi, bak çevirme var, gittiği yerlere bak abi.
Ters ters gidiyor bir de ya.
Hayırdır lan?
İşte tamam Umut gel gel, bırak bulaşma.
Gel gel evlat, herkese bulaşma öyle ananı burada.
Sen de herkese bulaşma Umut'um, yapma.
Bak simitçi dayı.
Burası boş bir mahalle değil dayı.
Tamam seni de abimiz olarak görürüz ama şimdi öyle konuşma.
Daha ne, boş değil.
Dediğim gibi oğlum işte. Kız o ama abileri biraz sıkıntı. Ya yavaş ananı bacını s**eyim.
Hala açıyorum müzik son ses bacınız. Aha çevirmeye girdi abi, geçmiş olsun, onu alırlar. E abi sen ne yapıyorsun, ne var ne yok, nasıl ortam?
Aynı baba bizde ortam. Simit satmaya devam. İki simit bir ayran.
Abi yanlış anlama, biz de böyleyiz.
Mübarek değil.
Herkes normal burada. Daha demin bir kadın öldü abi. Nasıl bir yer burası ya? Niye normal karşılıyorsunuz siz her şeyi? Sizin o ananız...
Siz buraya gelirken ne Miami'ye geldiğinizi falan mı zannettiniz? Nasıl geldiniz siz buraya?
Abi geldik de gelmez olaydık. Her şey Recep İvedik var, Cart var, Cürt var, Polat Alemdarlar. Hep bir racon.
Aha sizinkiler geliyor, ben kaçıyorum ananızı.
Kim geliyor abi?
Ne kaçıyorsun abi bunlar kim?
Lan ne oluyor? Umut gel.
Ne oluyor abi?
Baba ya ciddi olamazsın. Bu gerçek olmamalı şu an ya. Aha.
Aa abi abi onlar.
İşte, aha. Dur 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 çaktırma.
Hoş geldin abi.
Ben Memati. Ölüm demek.
E abi ne var ne yok, geziniyorsunuz konvoy. Polat abim, Abdülhey abi nasılsın?
İyiyim.
Polat abi sen nasılsın?
İyi paşa sen.
İyi abi, Allah şükürler olsun.
Beyler o bıçakları indirin bakayım ilk bir. Hayırdır benim karşımda böyle.
Tamam abi indirelim. Eyvallah.
Abi siz de o silahları indirin o zaman.
Sıkıntı yok,
Tamam abi.
Ne dedin kardeşim?
indiririz. Yok abi yok yok sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Ne kardeşim?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam Umut biliyorsun. Yaşadık, bir daha yaşamayalım, siktir olup gidelim şuradan artık.
Tamam abi tamam.
Çocuklarıyla muhatap ettirtme beni.
Beyler Polat abinin bacısını arıyoruz da gördünüz mü?
Abi Polat abinin bacısını görmedik yani.
Görmedik abi.
Nasıl bir tipti tarif edin abi, ona göre
Tarif edin.
Hep buralarda takılıyor böyle.
görürsek abi. A durakta mı takılıyor buralarda?
Hep burada takılıyor he.
Abi o gitti ya.
Böyle.
Onlar şeyden gitti. Ee, B'den gitti. Mide gitti.
Hayırdır lan? Ne kimle gitti? Binin binin arabaları binin.
Moruk indi, sıkıyorlar lan lan lan.
Aha! Ne oluyor abi?
Baba bunlar kanka, bıraksana moruk, bin şu arabaya, bin Umut gel.
Abi.
Bak şöyle yapalım, geç şurada bir drift atayım baba karşına.
Gel abi gel.
Baba bırakalım arabayı. Vallahi bak kafam zaten almıyor moruk artık. Gel gidek şöyle ya.
Bir tur atmayayım mı?
Al hadi bir tur da sen at, seni şuradan keseyim. Bas baba bas, sürersin sen, bas.
Eyvallah abi eyvallah.
Kimse yanlış anlamasın. Hiçbir şey senin bildiğin gibi değil aşkım.
Ana <laughs> Umut. Umut iyi misin? <laughs> Pite düştü.
Abi! Abi!
Oğlum gel, gözünü seveyim, senlik değil, gel şuraya gel. Oo ne mutlu Türk'üm diyene. Gel gidelim bakalım, bu sefer de geri gidelim. Belki bir şeyler değişmiştir yani, anladın mı? Aha. Oo dayı selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, nereye?
Ne? Nasıl nereye abi? Ne yapıyorsun?
Bilet satıyoruz paşa burada.
Ne bilet abi, nereye yani, nasıl bir şey?
İstediğin yer. Farno, Nük, nereye istersen.
Baba bana oradan bir bilet kes, gidelim öyle, şans eseri varsa bir yerde. Ne zaman kalkıyor otobüs?
En pahalısı ve en yakınını seçim o zaman mesela paşa.
Seç abi, en hızlı hangisi varsa ona gidelim. Buradan gitmemiz lazım.
Bakayım bir.
Kurtulalım artık bu Dust iki'den, yeter.
Dört kişilik bilet değil mi?
İki kişilik abi, dört kişi de alaka.
Tamam dört kişilik. dokuz yüz dolar.
iki iki. Orospu.
Baba dört kişi dört. iki ay dört tane ayağınız yok mu sizin?
Abi ne anlatıyor ya?
Zaten gerginiz. Bak bizi germe. O koltuğun üstüne oturturum seni.
Tamam Umut'um abi sıkıntı yok yok abi, gerginiz vallahi, gitmeden de
Hayırdır paşa sen?
Diğer ayağını da ben öyle yapmayayım.
adam bıçaklamayalım. Görüşürüz, kendine iyi bak. Yukarıdan mı kalkıyor?
Hadi kaybol yukarıdan.
Kaybol değil mi?
Sol ayağına bak, beni düşün sen dayı.
Umut gitmeden vur. Gitmeden gir. Gitmeden gir adama sapla. Gitmeden sapla git.
Hadi.
Buna koyarım lan seni.
Ananı bacını sikeyim.
Eyvah!
Eyvah.
Otobüsümüz burada baba. Sonunda gidelim şuradan. Vallahi kurtulalım.
Vallahi gidelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam aleykümselam buyurun.
Abi kimiz?
Muavinim ben hocam.
Ee, valiz falan yok da gidiyor değil mi abi şimdi hemen kalkalım. Gidelim abi binelim.
Ankara mı bu?
Eee Umut vallahi Dust iki'de geçti gidiyor. Aha muavin de arkamıza oturmuş ya ya asafır ya.
Vallahi ya. Abi ampute misin
Aha.
Kemerleri iyi bağlayın.
ya?
Bağladık abi bağladık, sıkıntı yok.
Bağladım.
Uçuşa hazırlanın.
Ne uçuyor abi, nereye?
Gidiyoruz.
Abi.
Lan ne oluyor?
Nereye? Abi ne oluyor?
Aa!
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.